Başlıyoruz az sonra. Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Hıkmada tatlı bir sefer. Oyun seni bekler döner. Et burada hazır ol der. Rıkta kanat falan arkadaşlar, yine boku çıktı tabii ki. Selamlar arkadaşlar, hepiniz yepyeni YouTube videoma hoş geldiniz dostlar. Ne yaptınız nasıl sormak keyfiyet dostlar. Arkadaşlar bugün niyeyse biraz zor konuşuyorum. Niye öyle oldu bilmiyorum. Lan oğlum saç insene, bu saç niye böyle garip garip bir hal aldı? Yani saçımın şöyle durmasından, yani en azından şöyle dursun değil mi arkadaşlar? Saçım daha az önce banyo yaptığım için saçımı taramayla hiç uğraşmadım. Böyle değişik duruyor yani. Şöyle dursa yani. Her neyse arkadaşlar. Öncelikle oyuna geçmeden önce oyunumuzun güzel güzel şarkısını bir dinleyelim. Bitti abi, şarkı bitti, şansa bak. Her neyse dostlar, bugün ne yaparız? Bugün efsane şekilde dostlarım döner bölümüne tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. 3 olması lazım değil mi lan? Aynen 3. 3. bölüm arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bahsedeceklerimden önce gördüğünüz üzere paramı 1900 TL, 1947 dolar TL, dolar herhalde.
Senin kafanı sikeyim.
Param var arkadaşlar. Nasıl bu kadar para yaptım? Birazcık oynadım arkadaşlar. Çünkü bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar elemanı geliştireceğiz. Bir de arkadaşlar onda her şeyden önce şurada arkadaşlar reklamsız oynayın, çevrim dışı oynayın diye 50 TL arkadaşlar bunu satın alıyorsunuz ve reklam artık girmeyecek arkadaşlar. Bunu da diğer bölüme kadar inşallah satın alacağım arkadaşlar bunu da. Şimdi çok uzatmadan hemen hızlı bir şekilde oyuna geçmek istiyorum arkadaşlar. Güne başla diyorum ve başlıyoruz dostlar. Efsane şekilde arkadaşlar dostlarım günümüze başladık. Şurada aynı anda arkadaşlar patatesimizi doğrayalım. Bugün arkadaşlar bu elemanı geliştireceğiz. Birkaç tane daha geliştirme yapabilirim arkadaşlar. Bilemiyorum.
Ne istersen.
Ve videoya geçmeden önce arkadaşlar videoma like atarsanız, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kanala izleyiciler arasında abone olan çok az kişi var arkadaşlar. Lütfen abone olun. Bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar yani. Aşağıda bir abone ol, yani bir abone ol butonu var arkadaşlar, bir tane de yanında arkadaşlar bir like at butonu var. Yani şöyle ona bir basın arkadaşlar, bir dokunun ona arkadaşlar, yani bir şey olmaz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benim bir günüm falan kalmıştı galiba şu. Bir de burada hırsız denen bir pijlemi var arkadaşlar. Dilenci gibi o da. O da bir şerefsizin önde gideni işte arkadaşlar. Bizim burada önümüzde bu toplanan paralar var. Onları çalıyor arkadaşlar bu hırsız denen elemanda. Yani o arkadaşla inşallah çok görüşmeyiz. Şahsen görüştüğüm yerde, gördüğüm yerde ağzına sıçarım arkadaşlar yani. İçinden geçerim arkadaşlar. Benden demez arkadaşlar yani. Bu arada arkadaşlar farming videolarımız tabii ki de gelecek. Farming'e tekrardan başladık. Gerçekten farming videosuna güzel destek verdiniz arkadaşlar. Gerçekten desteğiniz için. Aha bu şerefsiz arkadaşlar. Buna böyle vuruyorsunuz ya şey abi. Bak şerefsiz ne kadar sinsi bir şekilde girdi ve neyse arkadaşlar. Neyse. Sinirlenmeyeceğim arkadaşlar.
Olan malzemeler bugün nasıl bu kadar çabuk bitti? Ben şu an şaştım yani. Ben şu öndeki paralarını arkadaşlar sonradan toplamayı daha çok seviyorum. Orada birikmiş ve birikmiş şekilde durduğunda çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size diyeceğim. Hatırlarsanız bizim bir arkadaşlar Minecraft save'imiz vardı. Survivor. Hatta serüveni çekiyorduk arkadaşlar. Ben o oyunu arkadaşlar hayvan gibi geliştim arkadaşlar. Onu da isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa tabii ki de yorumlara belirtebilirsiniz. Oynarım. Kesinlikle oynarım arkadaşlar istediğiniz oyunları. Kardeşim üzülme, hemen geliyor. Hemen geliyor. Döner yemedim diye mi üzülüyorsun? Al bakalım dostum. Asla üzülme. <laughs> Çünkü burası Memo Baba'nın döner dükkanı. Burada herkes döner yiyebilir. Herkese eşit şekilde döner dağıtılıyor. Kardeşim benim. Reklamımızı da yaptığımıza göre arkadaşlar hızlı bir şekilde oyunumuza devam edip devam edebiliriz. Tabii ki dönerimiz yetmedi. Oğlum döner harbiden yetmiyor ha. Bizim bu döneri otomatiğe çekmemiz lazım arkadaşlar. Bunun otomatik makinesi var. Efsane bir şey. Bir de şu oyundaki reklamı kaldırırsak oyunu mük bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Mükemmel olacak. Sürekli böyle arkadaşlar gördüğünüz üzere patateslerimi hazırda tutuyorum arkadaşlar. Çünkü patatesler gerçekten önemli arkadaşlar. Yani benim için büyük bir önem taşıyor arkadaşlar patates. Patates gerçekten benim için büyük bir önem taşıyor. Hayır. Ay Allah'ım bunu sen ye. Boş ekmek. Yani boş ekmeği de müşteriye versek herhalde para vermez. Sadece lavaş parası verir herhalde. Lavaş parası da kaç liraysa artık. Teyzeciğim hemen senin de şöyle siparişlerini hazır ediyorum. Arkadaşlar oyuna daha yeni başladığımız için birazcık yavaşlama var. Şerefsiz. Şerefsiz paraları bitecek. Ay nasıl korktum lan. Dolu bir sürü para var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bir de bu çalıyor ya. Daha fazla birikiyor orada. Kardeşim hemen 10 saniye içerisinde senin de hemen dönerlerini yetiştiriyorum. Hayır dur, paraları topla, paraları topla, paraları topla. Al lan al. Bir tane yetişmedi, al. Vallahi bir tane verebildik, o da ikram. 2149 dolar arkadaşlar, 2100 dolara hemen hızlıca şu arkadaşı artık bir geliştirmek istiyorum dostlar. Yani gerçekten bunun gelişmeye ihtiyacı var. Ama ben bu reklamları da kaldıracağım, göreceksiniz. Bu oyunun yapımcısı hani sırf para kazanayım diye reklam yapmış ya oyununa. Böyle girecek, böyle girecek. Gerçi adama ne girecek? Adam para kazanıyor. <laughs> Adama niye girsin? Arkadaşlar 2100 dolara hemen hızlıca çalışanımızı eğitiyorum.
Çalışanınızı eğitime
Bunu eğitime gönderdik arkadaşlar. Şu an eğittik. Bu şu an son seviye. Max seviye arkadaşlar. Galiba buna dokunduğumuzda benim bildiğim kadarıyla buna şu an bir kere dokunuyoruz arkadaşlar ve direkt olarak anından arkadaşlar bütün her şeyimizi dolduruyor. Hemen test edelim. Evet, efsanesin dostum benim be. Efsane be. Arkadaşlar gördüğünüz üzere her şeyimiz otomatik o. Şu anlık bu elemanımızı otomatiğe geliştirdik arkadaşlar. Efsanesin dostum, gerçekten seni sevdim. Yani şu anki halim beni çok daha mutlu ediyor. Kendine daha çok bağladım ve elemanım olarak gerçekten seni övebilirim artık. Çünkü Otomatik çalışıyorsun kardeşim. Ay, bunun içine patates koymayı unuttuk lan. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Onu Habibi yesin. Her zaman Habibi'ye şey yapıyoruz arkadaşlar. Öncülük göstertiyoruz. Bugün şu kardeşimize öncülük göstereceğim. Evet al Habibi sen. Bozuk malzeme yiyeceksin. Evet. Hemen şey doldur aslanım. Ay şerefsiz şerefsiz, gözümü kaşıyordum. Oy. Ne oldu lan? Arkadaşlar ben niye böyle yavaşladım oğlum bugün? Al döner al. Arkadaşlar bugün bir de para kazanma rekoru kırmak istiyorum. Gerçekten şöyle güzel bir rekor kırayım istiyorum. Şu ana kadar en çok kazandığımız para miktarı ne bilmiyorum ama gerçekten şöyle günde arkadaşlar artık ilerleyen zamanlarda günde 1000 dolarlar kazanmaya başladığımızda gerçekten kendimde gurur duyacağım arkadaşlar. Ne bileyim yani, bir döner dükkanı alt üstü kardeşim, bir şey yapmıyoruz. Sohbet muhabbet ederken döner yapıyorduk işte yani. Birden zengin olduk çıktık yani ortaya arkadaşlar. Böyle de şerefsiz gibi kendimi överim arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde hemen dönerlerimizi sarıyoruz. Buyur küçük hanım. Hemen meyve suyun. Doldur oğlum. Doldur aslanım benim. Aslan yiğidim benim be. Ama uyumasan, şu uyuma problemini de senin çözersek, uyuma ve milletin yanında bir yerlerini kaçma problemini çözersek, şu şerefsiz iki tane istediğince benim öyle bir canım sıkılıyor ki abi ben hangi birinize yetişeyim, ben dilencisini mi düşüneyim, hırsızını mı düşüneyim, hiç mi doğru düzgün adam gelmez lan bizim dükkanımıza. Cidden söylüyorum abi, hiç doğru düzgün. La bu polisler ne işe yarıyor, siz niye okudunuz abi? Bu polisler ne işe yarıyor abi? Habibim hemen sana da şöyle iki tane dönerini veriyorum. Evet, hemen şöyle dönerlerimizi yerleştiriyoruz. Buyur kardeşim benim, yakışıklı kardeşim. Sanki bir hapisten kaçmışın gibi bir tip var. Şerefsiz, ben döner mi keseyim? Dilenciye mi yetişeyim? Patates mi doğrayayım? Hırsızı mı döveyim? Ben ne yapayım? Ahtapot muyum ben yani? Ben geçenki çocuk gibi bir şey değilim yani. Ben Terminator değilim. Geçenki o sayısal çocuk gibi Terminator değilim yani ben. Hatırlarsınız arkadaşlar. İzleyenler varsa gerçekten hatırlamıştır. Bu arada arkadaşlar gerçekten like atıp abone olalım. Lütfen bak, bunu defalarca söylüyorum. Gerçi ilk defa bugün bu kadar defalarca söyledim. Normalde bir kere söylerim ama. Arkadaşlar cidden abone olanların sayısı çok az ya. İzleyenlere göre yani abone olan sayısı gerçekten çok düşük arkadaşlar. Lütfen yani abone olmak size hiçbir şey kaybettirmez. Eskiden hani annelerimiz babalarımız derdi ya. Abone olma, abone olma, para gidiyor para gidiyor diye. Yani arkadaşlar siz bana abone ol. Arkadaşlar siz bana abone olduğunuzda benden hiçbir şey eksilmez. Merak etmeyin yani. Ah bir an oğlum sanki kulağımda bir an şey oldu ha. Şurayı doldur hemen aslanım benim be. Aslanım benim be. Seni seviyorum aslan koç yiğidim benim. Hatta al şunu ye. Aslanım benim. Buna bundan sonra bakıyorum arkadaşlar. Çünkü otomatik biz hiçbir şey yapmadan kendisi dolduruyor. Şerefsiz. Bir de şunu halletsek 10 numara olacak da yani. Kardeş hemen yetiştiririm.
Tamam. Meyve suyun da yok. Ya da al. Veremedim. Neyse olsun, vermedim daha iyi. Ne kadar para kazanmışız abi bugün? 235 dolar kazanmışız arkadaşlar ve bu arada dolar diyorum orada coin ama şeyde zaten dolar olarak yazıyor. Bakın burada zaten arkadaşlar nerede? Bakın orada 284 dolar olarak yazıyor arkadaşlar. Bunu dolar olarak sayacağım yani.
Anlaştık.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Burası Memo Baba'nın döner dükkanı. Buraya gelmediyseniz ve bizimkini hala yemediyseniz yiyebilirsiniz. Tabii ki de dönerimizi yanlış anlamayın yani. Dönerimizi yemediyseniz yiyebilirsiniz. Ha, buyurun hanımefendi, hemen size bir dönerinizi veriyorum. Habibi Bey hoş geldiniz. Hemen sizin de hemen dönerinizi sarıyorum. Buyurun efendim. Çok teşekkürler. Yine bekleriz. Şu şerefsizi hiç görmemezden gelin. Buyurun efendim, bir döner, hemen iki meyve suyu hemen veriyoruz. Bir patates doğrayın lütfen, 2 dakikanızı alacağım. Arkadaşlar böyle müşterilerimize güzel dille konuşacağım ki müşterileri çekelim arkadaşlar. Yani şerefsizlik için değil arkadaşlar. Müşteri çekmek için arkadaşlar. Dilenci Bey siz de hoş geldiniz. Yani biraz şerefsizsiniz biliyorsunuz. Kendiniz de biliyorsunuz bunu. Yani biraz piç olduğunuzu kendiniz de biliyorsunuz ama şöyle size verelim. Ah, ücreti unuttunuz. <laughs> Kusura bakmayın. Uyardık. Rica ettik. Arkadaş ücreti unutuyor da bazen. Bazen aklı başka yerlere çalışıyor onun. Onun borsa işleri var, onu düşünüyor. Oraya gidiyor kafası bunun. Bu neyse. Hemen dönerlerimizi şöyle 3 tane dönerimizi yine her zamanki gibi hazır ettik tabii ki de döner. Arkadaşlar ben bugün niye böyle enerjim lan? Çünkü niye enerjim az önce banyo yaptım? Yeniden doğmuş bir çocuk gibiyim arkadaşlar. Yeniden doğmuş. Lan tam parayı doğru toplayacaktım. Bu şerefsizlik geldi. 386 dolar çok güzel. Ama daha güzel para kazanmak için, yani daha fazla para kazanmamız için, hani dedim ya az önce günlük 1000 dolarları falan görmemiz lazım. Şu döner ızgarasını alacağım galiba arkadaşlar ben, çünkü gerçekten ona ihtiyacım var. Yani dönerin fiyatını arttırmamız lazım. Döneri hala 7 dolardan satıyoruz. Dönerin fiyatını en azından arttırırsak. Hemen şuraya bir tane daha koy. Hanımefendiye de verelim. Buyurun efendim, ne istemiştiniz? Bir döner iki meyve suyu. Hemen buyurun. Şöyle verelim. Yine bekleriz. Ayaklarınıza sağlık. Evet Habibi Bey buyurun. İki tane, hemen bir tanesini alın ve ikinciyi şöyle hemen teslim ediyoruz. Memo Baba'nın dönerleri aşırı hızlı, aşırı tatlı ve mükemmel dönerler. Siz de hala denemediyseniz denemenizi tavsiye ederiz. Tabii ki de yanlış anlamayın dönerimizi.
Yoruldum lan. Yani boğazım, ağzım yoruldu yani. Kardeşim benim. Çalışalım arkadaşlar. Şerefsiz. Bunu her yerinde böyle bastırarak şerefsiz sözünü söyleyeceğim arkadaşlar. Rahatsız oluyorsanız yorumlara yazın. Yorum kasacağım çünkü arkadaşlar. Amacım bu yani arkadaşlar. Başka bir amacım yok. Yorum kasacağım. Beyefendi ücretinizi unuttunuz. Lütfen bir daha yapmayın böyle bir şey. Yani iki oldu yani.
Hemen geliyorum.
Bokunu da çıkartmaya gerek yok yani. Şey, yani niye bokunu çıkartıyorsun ki yani? Abartma işte yani. Adam gibi uyarıyoruz burada seni. Yani illa bağırayım mı çağırayım mı yani illa? İlla yani ne yapayım yani? Arı beyler yani çoğaldınız. Ahtapot değilim her zaman söylediğim gibi. Ben bir ahtapot değilim ve asla bir ahtapot olmayacağım. Olamayacağım. O yüzden de lütfen biraz yavaş gelelim. Yani biz de burada insanız. Zaten süren de azalıyor. Şu içeceklerinizi de alın.
Tabii ki.
Sizin de hemen içeceğinizi şöyle takdim edeyim beyefendi. Evet, hepinize afiyet olsun. Bu kadar çalışmıyorum. Lan şu parayı da al. Geçen bölüm parayı unutmuşum burada arkadaşlar. Yani bir 15-20 dolarımı burada unutmuşum geçen videoya baktım. Videoda gördüm. Bugün de 265 dolar yine aynı şekilde 17 müşteri karşıladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu an 350 dolara döneri ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Bu ızgarayı geçici olarak idare edin diyor arkadaşlar. Bunu alacağım. Bu bizi yavaşlatacak, hem de bayağı bir yavaşlatacak arkadaşlar ama yine de satın alıyorum arkadaşlar. Bunu da satın almış olduk. Şu an dönerimizin fiyatı arkadaşlar 10 dolara çıktı. Az önce 7 dolardı ve abim bekle, o ağzına başka bir şey sokarım şimdi yani, yemek yerine başka bir şey veririm şimdi sana. Yani burada beni terbiyesizleştirme yani, müşterisin diye bir şey demiyoruz ama yani müşterisiniz diye de yani kardeşim götünüz havaya çok kalkmasın yani kardeş. Ay kardeş. Bazı müşterileri şöyle görüyorum ben. Şimdi kesinlikle hiç kimse üstüne alınmasın ama ben bazı müşterileri künefe gibi görüyorum. Dışı güzel ama içinde çok kaşar var. Yani içinde her türlü kaşarlık olan müşteriler de var tabii ki. Oğlum bunu niye aldık ya? Pişmemiş şeyi aldık. Lan yanacak. Ver şunu ver. Al ya, al ya, sen de bir git ya.
Sorun değil.
Hemen geliyorum. Zevkle. Ne istersen.
Arkadaşlar az önce paraların bütün hepsini hırsıza kaptırmama ramak kaldı arkadaşlar. Gerçekten. Bir an kafa gitti, yemin ediyorum hırsıza kaptırmama ramak kaldı arkadaşlar paralar. Ay içim gidecekti. Vallahi bütün günkü kazancım gidecekti. Ve bu makine gerçekten beni aşırı şekilde yavaşlattı arkadaşlar. Cidden. Ben bu makineyi hiç beğenmedim. Vallahi ben bu makineyi hiç beğenmedim arkadaşlar. Oğlum hemen hızlı bir şekilde şöyle daima normal bir döner vereceğim de nasıl vereceğim oğlum ben normalde. Al işte o piçi de unuttuk. O da gitti vallahi kaçtı gitti. Vallahi kaçtı gitti ya. Uf. Abi makine benim kafamı çok karıştırıyor arkadaşlar. 259 dolar bugün de güzel. Bakalım. Gel gel gel, ben senden geçen unut. Oğlum bak seni harbi var ya, harbi sana çok kötü şeyler yaparım bak çocuk. Cidden sana kötü şeyler yaparım. Ben bunlara da çocuk deyip duruyorum. Bak yine ya, Allah'ım ben ne zaman meşgul olduğum yerler var, ne zaman meşgul olduğum zaman var. O zaman şerefsizlik yapıp geliyorsun kardeşim, sen de benim ne zaman ne yapacağımı biliyorsun da. Tabi şerefsiz. Of. Allah'ım dönercilik çok kolay diyenlere gelsin bu video. Sanki gerçek hayatta yapıyorsun be kardeşim diyenler olur. Öyle diyen çok arkadaşlar. Ay bak ben her seferinde yanlışlıkla alıyorum. Geri de zaten koyamıyoruz da. Şey %60 yuh. Pişirmediğimizde %60'a geliyor arkadaşlar şeyin dönerin verimi.
Herhangi bir fazla sandviç. Ben gidebilirim.
Yani bize çok az bir kazancı oluyor dönerin o zaman da. Evet, evet. Buyurun müşteri bey. Müşteri bey. Hemen şunu da alalım şuradan. Hemen bu dönerimizi de koyalım. Şunları da hemen saralım hemen. Şöyle müşterilerimize verelim. Müşterilerimizi gönderelim abicim hızlıca. Şunumuzu alalım. Dönerimizi keselim. Ben döner kesiyorum. Kesin yine şerefsiz gelecek. Şunu da al şuradan. Ulan hangi ben ne dedim? Ben döner keserken hep bu geliyor yani. Nereden biliyor benim döner kestiğimi, hep o zamana denk getiriyor ya. Bu polisler ne işe yarıyor abi? Ben bu polisler yani ben cidden polis olsam ben polislerden çok davaya giderim lan. Şuna bak. Yani polislerden daha çok yakaladım lan ben bu adamı. Polisler bu hırsızlık işlerine hiç bakmıyor mu kardeşim benim? Al abim. Al abim.
Ne istersen.
Doldur abim şurayı. Bir tane daha mı abim? Al abim. Hemen abim. Ne istemiştiniz abim? İki tane mi abim? Hemen abim. Hemen bir tane al abim. İçeceğini de al abim. Gel abim. Sen de gel abim. Sen de gel. Gel sen de gel. Al. Ver paramı. Ver. Nereye gidiyorsun? Şerefsiz.
Evet, hemen hemen beyim şöyle içeceklerinizi takdim edeyim. Hemen şöyle dönerinizi de takdim edeyim. Eleman, seni tebrik ediyorum oğlum. Şunun kafasını kır, paraları topla, paraları topla. Eleman al, bunu da sen ye. Siz de bunu alın. Ay vallahi delilendirdiniz beni ha. Beni delirttiniz beni ya. Bugün de 258 dolar. Gerçekten elimi hızlandırmam gerek. Evet arkadaşlar, bugünkü döner efsanesi bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Cidden ben bu oyunda çok eğleniyorum ama oyun gittikçe gittikçe arkadaşlar zorlaşmaya başlıyor. Çünkü özellikle o kızartma makinesi beni aşırı şekilde yavaşlattı ve kafamı çok karıştırıyor arkadaşlar. Yani öyle arkadaşlar, videoma like atmayı, kanalıma da abone olursanız arkadaşlar, cidden söylüyorum, abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.